kesin izlemişizdir bunu. Hepsine tek atmıştım ben. Asiktir. Ah, <laughs> Bunlara rahat tek atarız vardı. arada. E atarız da Ay. çizim mi bunlar? Şimdi nereleri mesela soldaki şey Kutudan itibaren mi? Ha işte o kandırmaca mesela. İkisini gerçek kutu kullanıyor. içindekini çiziyor mesela. Fark ha. etmez oğlum. Sağdaki mi soldaki mi? Dedim üç i̇şte tane. Işte hani. işte hani. işte çıktı. <laughs> what is real what is fake? Sağdaki, Sa fake, sağdaki fake. Sağdaki Çok çok gölge girmiş. Abi bu video iyi değil diye hatırlıyorum ben ya. İkisi de gerçekmiş. <laughs> Haydiymiş. Sol fake diyenler patates. Bak çiziyor buraya gördün mü? Deli. Geç abi sanat ben sana... tarafını ne yapacağız? <laughs> sanat tarafı. Ben sana bir ciddi attım ciddi bir tane. <laughs> Aynısı bu gene. Aynı Hayır, YouTube kanalı. Farklı videosu. Hemen söylüyorum. Ha, he, o. Sahte. Sahte. Hemen sahte. Şu sahte. Bir kere gölgesi gerçek değil. Bence evet aynı fikirdeyim. Artist. Ben anlayamıyorum. Nasıl anlayamıyorsun oğlum? Bak gölgelendirme. Herkes gölgelendirmede patlar bak. Kusursuz bir gölge yapmak çok zordur. Ama çizimler çok iyi ya. Ve ee, iyi çiziyor herif. Ya bunu iyi yakaladık bunu yakaladık ya. Dur Aynı bakayım. Abi. Bu fake. Nasıl ya? Ha ben bunu anlayamadıydım. Anlarsın. gölge. Oy ne güzel kalemler ya. Ama orada çok iyi çizmiş ya. Adam bu kadar abi, çiziyor. Ya. biz Bizde 3 saniyede fake deyip <laughs> geçiyoruz <ya. gülüyor> ee, bu fake yine gölgeler. Ele veriyor. Bu ne kadar sumut bak görüyor musun? Ama bizi sağdaki iki boyutlu olduğu belli ama. <laughs> Niye güldün lan? Bu sağdakini <laughs> gerçek <gülüyor> sandım ama. <ne>? <gülüyor> <gülüyor> Ulan gülüyor ya bir de. E üstünde gibi durmuyor mu ama ya? Oha. E Bir göster de. Oğlum. oğlum bir gö. Ha. Üç tane fake. Üç, üç tane, fake. tane fake. Üç tane fake varmış. Bekle. Hershil, Hershey fake. Alttakiler fake'tir ya. Nasıl bulunur ya? Bulursun, bulursun. Bir kere bak. Şey için. fake. Ortadaki emelan fake bence. Hershey. Oh, bana fake. güvenmeyin. <laughs> Abi çok var ama ya. Hepsini incelemek zor. Bir tek bak, gördüm. Evet ya bu bu Bunun zaten nedir? Bu, bu net fake bak. hemenem evet. e dediğiniz gibi fake. Bu belli. Onun Üç... iki üstündeki de fake gibi geldi bana. Fan dip de fake olabilir. Hangi Adı bunu diyorsun? Evet o da fake değil mi? Of bilmiyorum. Şeffaf çok jelatini şey yani. çizemez bak. Şeffafları ele. Şeffafları şöyle düşünebilirsin. Bununla e, Karşı bunu karşılaştıracaksın mesela. Size çok farklı birbirinden. Biri fake bence. Belki şey, bir tek Eminem'dir. Belki 3 dedi 3. 3 de, mü dedi? Sol, Bak, soldaki sanki fake olabilir ha. Gölgesi bir garip blok yok gibi böyle. Her şeyin üstündeki. Sanki şu da fake gibi de üstüne koymuş gibi yapıp bunu acaba yapamaz. Acaba o ama. mu fake abi? Bak şu, hepsi fakemiş değil mi? Şu şu fake olabilir. Yani Onun da gölgesi çok net değil mi ya baksana çizgi. O fake olamaz o fake olsa evet. aşağıdakinin gölgesi üstüne düşerdi. Bandipe ne diyorsunuz? Gerçi o alttan bir ucu kıvrılmış. Hangisi? Fandip. evet bak o mavi şeyle birleştiği yerde gölge bir koyu koyulaşıyor gibi onda. Bir geç bakayım abi ya bunu bulamazsın. Hemen bulamaz eminim ya. Yok bu fake ben ya de... bu, bu bağırıyor. Sol altta bir, bir tane şeker var. Sol bir tane şeker. En sol Evet. Ya, çizim olabilir mi? Çizim olabilir Merak çok kolay onu çizmek. Bir. bir bakalım. Hepsini itecek mi şimdi? Evet, evet eliyle böyle vaş diye koyacak mal gibi çıkacak Her Perşi fake. Canım çekti abi, burayı ne yerim ha. Şu MNM kesin fake de. Aman ne ya. Ama bak bunu bu, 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 harbi anlamazsın. Bak şunu anlayabilirmişiz. Ben buna hiç dikkat etmedim. Ama bu anlaşılmıyor. Üçünü de buldum. Olabilir. Bulabilirsiniz de. Çek logundan bakarım. Emeni mi yapamamışsın reis? He o biraz belli etmiş. Hemen söylüyorum. Eee... <laughs> Oh shit man. At yeah, this the oh. shadows are real. man. Ya şu fake ya şu belli de. Sarı. Hayır lan kırmızı bu fake. Bu fake. Bak hepsi... Ee, onun hep... solundaki sarı diyorum ben de. Ben de kırmızı diyorum. Bir tanesi mi fake? O zaten yamulmamış mı baksana? Abi bu, bu, Çok mat o bu, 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 ya. Mat yani bu güzel çizememiş ki. Ha boyayla mı yapmış? <laughs> ne ya? <gülüyor> <gülüyor> ha, fake dediği bu böyle Atladım. fake işte. Aa! Yani. Ya bir kere parlaklı, parlaklığı yoktu zaten, mat duruyordu. Anladık ki, anladık Aha! O şey mi? Çok kolay. Çok kolay, çok kolay. Bak ben şu, şu, ben de ya. anladım. Şu çizim. Evet, o. Şu çizim boya mı artık çizim mi neyse. Yok evet. bu çizmiş. Çizim Bence oldu. de o çizim ya. Baya çizmiş. Bu belliydi. Çok güzel çiziyor ama ya. Sol soldan üçüncü bak bunu bilmen lazım. Böcekler var. Yok bu direkt çizim Benim olan bu. Gölgesi çok kötü yapmış onu. Amına koyayım yaşıyorlarmış bir <laughs> de <laughs> Dur abi o da hareket edecek. Bekleyin biraz da. Burada algı kasacak aslında mesela. Hepsi gerçek olacak. Hangisi fake diyecek? Mal gibi tartışacağız üstüne. Rabbit. Aa. Ben buldum. Sarısı tutmamış zaten ya evet. Belli bu da. Aa. Şu. O kırıyor bir de ya. Yerdik mi oğlum? Yerdik harbiden ya. Yenir böyle değinir. Artık yenmez. Buna koydu şu an. Bakanı çıkarttı ama. Folyoyu yedik. <gülüyor> <gülüyor> 360 her fark ya. Bu. boya e, belli. renk. çok parlak. parlak diğerlerine kal. göre parlak kalmış. Oh. Neyden yapmış onu ya? Boya. Boyadır. güzel Bunu zaten ilk başta söylemiştim. Çok belli bu. Ortadaki mi? E, bu bu. Direkt. Orta değil mi? Çok kötü gölge yapmış. Hep ortalara koyma meyili var adamın. <laughs> Ama bak perspektifi görüyor musun? Evet. Bu bu güzel işte. Bu asıl hormonlu çilek. Bu gerçekmiş değil mi? <laughs> Bunu yapmak kolay değil. Yamuk çizmiş yandan baktırmış ya. <laughs> Bilerek yapmış. Bunun belli zaten sağdaki. Bunları başarılı yapamıyor ya. Bu arada fark ettiyseniz kopya mopya yok ha. Dümdüz bakarak çiziyor Evet bakarak çiziyor. Tenekli adam. E, besinlem artık bunu da anlamayan. Soldaki değil mi? Ha gerçek soldaki. <laughs> bu, bu gerçek olan o. Ben de dedim. hakikat. Başarılı yapamıyor demedim ya. Bu ne lan? Harika çiziyor. Nutella, Nutella. Nutella, Bu Nutella. Nutella'yı kartona çizip dikmiş. Tam boyayamamış bak beyazlık. 720 al oğlum. Bu yansıma olarak şey Hadi, hadi challenge'ı büyüttüm. Nutella. Nutella abi işte. Nutella. Bariz gözüküyor abi. Oha büyükmüş bir de. Böyle de anlaşılır ki gözler GG. Abi Nutella'nın boyutu falan bayağı belli gerçek olmadı. Eşki böyle Nutella olsa cidden. Öf, gömülürdük. 300 lira falan olur büyük ihtimal. Var benim bildiğim büyükleri. Var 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 satılıyor öyle. Amerika'da direkt kova halinde satılanı var. Direkt kova ile satıyorlar. Yani öyle kalıbı da var da markalara veriyorlar. Eğlenmiş burada. He. <gülüyor> <gülüyor> Herhalde. Adamın kanalında bir sürü böyle şey var ya. Ben seviyorum böyle videoları ya. Bak perspektifler kasmış, elinde tutuyor falan. Bir çizim ya bunlar izlenmemiş ama adam resim sanat izlenmiyor baba. Bunlar shorts ama la. Ha, shorts izlenmiyor. <gülüyor> <gülüyor> bir şey söyleyeceğim. Ve en üstteki fake. Oha bak. <laughs> yok yok sağ alttan ikinci. Evet, sağ alttan ikinci de benziyor evet, yani. De. Ben de ilk onu gördüm ama Ya bak bu bu, bu da fake duruyor bak gördüm ama gölgesi çok smooth. Fakat burada sıçmış şu fake. Rengi biraz oturmamış diyor. Biraz daha açık gibi var. Vinçti de ne gider ha. Çekemedim ben. Smooth. Nasıl yok, Bayağı güzel ya. Yani. Kardeş ya tek videoda ne oldu? iyi vaktim mi yetmedi ya? Oha. Ee, Sadık abi. <laughs> Hadi canım. <laughs> tamam baydi. O çitosuz yarrak anlarsınız. Dur bakayım. Ee, şimdi en baştakiler değil. <laughs> Onu bir, bir gördüm. dakika dur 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 dur. Bir hemen bulun buradan. Hemen bulun buradan. 4K'ya al videoyu hemen. Bu çok, bu çok zor bu arada. Şimdi burası gerçek. Ben buldum. Çıkart abi mouse'u yukarı, bak hafif yukarı kaldır. Şu buldum bu. Hayır. Bak sol yap, sol yap biraz. Bir daha Ha bu bu, bu bu bu. Oh. Aynen aynen. Evet. Şunu... Ama onu ben söyledim, sen diğerini söyledin. <laughs> Kaybettim. Aslında paket gerçek değilmiş düşünsene. Yapabilir bu arada, buradan sıçıyor. O ne Niye psikoloji bozan? Aha Ayy. canım nasıl çekti var ya aylardır yemiyorum ya. İkisini üst üste koyup. Üstüne. Oy, bu fake bak. Bu fake de çok güzel ya. <laughs> Fake'i de yerim gerçeği de yerim. Valla yerim. Gitti ekran abi. Nasıl gitti ya? Ha geldi şimdi. Şerefsiz. Şerefsiz. Bir yandan da yiyor ya. Ulan basmışsın printer'dan üstüne yapıştırmışsın artist. Gün <laughs> içisi. Şerefsiz. Hala <laughs> sallıyordum. Bir de zımpara vursaydım. Keserim şu Tamam anladık la. O ne güte. Ya geçen gün bir şey gördüm. Siz denk geldiniz mi? N ha hazır noodle'lar var ya. Hazır noodle'ların <laughs> evet. böyle zararı ile ilgili bir şey izlediniz mi şey yakın zamanda? Yok. No. Hayır. Tamam ha, siktirin o zaman. Ben kendim... <gülüyor> <gülüyor> Şu bu arada. Aynen. Hayır öyle bir şeyde işte, emin Yemin olmadan yorum yapamam anladım. bu kadar kişi önünde de sadece merak ettim. Böyle bir Kötü yazdılar zaten kısır yapıyormuş. Ya gibi, kıs kısır şimdi. bir dedik öyle bir iddia gördüm de kısırlık ve mide bozması ile ilgili. Ya ben hiç yemiyorum da. Oo bu arada çizim değilmiş lan o. Beyaymış. Abi 11 yıldır yiyorum hiçbir şey olmadı. <laughs> Nereden biliyorsun oğlum? <laughs> İnşallah olmaz. <laughs> İsmet kardeşim. Bak, o boyası akan değil. O direkt şey. lan, şu işte şu. Evet evet. Yok bence en sağ üstteki. Yok yok bu bu. Aa! Kit şu kit katın içindeki şu parlaklık ele veriyor bak. Yazın. Bu adam şey bilmiyor. Bunu çikolatalı puding de yapacaksın. Hadi bak. Ha, yalak atacağım bir tane. Uf neymiş ya? Çok iyi o ya. Şu çizim. Ben belikten anladım bunu. E, yep hep, gölgeden patlı. Ben direkt gölgeye odaklanıyorum. Beyazı da çok tutmuş. Evet. Yok beyazı fena değil de şu şunlar ele verdi içi. Emin ediyorum atacağım şimdi 1500 tane aburcuur söylüyor. Bu zor. Bu zor olamaz ya. Bu, bu en el ele verecek şey bu. En sağdaki turuncu olan. Şu sol üst mü acaba ya turuncu? Bence gölgesini gizlemek için birinin önüne o çizmiş ya. Bir Aa yok bak buldum. Ortada oh. turuncuyla sarı yan yana duruyor. Oradaki sarı fake mi? Bana da yeşilin altındaki turuncu mu kırmızı mı o gibi geldi. Bana da kahverengilerin oradaki sarı geldi. Fake'miş gibi. Bana hiç bok gelmedi daha ya. <laughs> Sol üstteki çok iki boyutlu gibi durmuyor mu ya? Aa maviye baksana onunki biraz büyük değil mi şey gölgesi? Yan koymuş var ama. Sol. Ama böyle bir şey gibi. gibi. Paket fake gibi, gibi ya? <laughs> Yok yok, paket normal. Vallahi gölgesi en... Yalan duran şu gibi ya bana. Çünkü bunun gölgesi de bu olmamalı. Ben... Her zaman gölgelerin gücüne güvenemezsin Ben turuncu he. diyorum şu. Ben sarıyla turuncunun yanındaki sarı diyorum. Yeşil. Bu, bu. Sarılardan biri. Bu bu bu. <laughs> ne olur bu? bayağı fake var galiba. Ah siktir! Şu mavi Hayır. gibi geldi bana da bakalım. Sodüs ben... turuncu. Evet evet bu o zaman. Ben de oyun bundan yana. Çok belliymiş ya aslında. Bu belliymiş lan orada. Turuncu turuncu. Oha! Ne? Kırmızı mı? Kırmızı diye yok muydu ya? Yo e onu ne? değdirmiyor ki ona ya. Değdiriyor mu? Değdirmiyor işte. Oha! Bir de... Ha, böyle böyleymiş. Ama bu şimdi çizim olsa anlardık. Bu baya parlaklığı ha. falan doğal. <laughs> Ama yani şimdi parlaklığı doğal bunun anladın mı? Gölgesi parlaklığı gerçek o yüzden anlamadık. Başka yok mu ya? Lanet olsun. E abi bunu anlamaya ya. yani. Ama boya ile yok çizim Yok yok daha? çizim bu çizim ya Ne yapsın abi adam yani. Onun daha ne kadar yapabilir? Wow! Yavaşla yavaş. Sakin. O! Travmatik. <laughs> Gerçekten travmatik. <laughs> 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 Dilip burnu falan şişiyor. Bak bunu şurayı kıracaksın. İçini ısıtıp Nutella dökeceksin buradan Bunu Böyle dolacak bunu, öyle yiyeceksin. Geliyor. Nasıl? Isıtıp dediğim Al. böyle 100 derece 50 derece değil la. Böyle hafif e, ee, akışkan olacak. Dökeceksin içine onu. Ondan sonra katır kutur yiyeceksin. Hatta gerekirse onu buzdolabına atacaksın. Donacak o öyle ısırarak yiyeceksin. <laughs> tamam abi öyle yeter artık. Ivan'ın içinden yeter, geçtin ya. Bu son vuruş çok ayıptı ya. <laughs> Çocuğun psikolojisi bozuk ya. <gülüyor> <gülüyor> Türkiye'de ben amına koyayım. Crest Gecko'ya bak. Kardeşim ıslak hamburger yapsın asla kandıramaz. Çok belli olmuş. Ki. Bu ilk başladığında herhalde. <laughs> Orta. Evet. Şu. He. Biz neden bunu çözmeye çalışıyoruz? Ödül mü verecekler bakayım <laughs> sonunda ya? Yendim ekrana ya. Çitliyor insanı işte. Sarıyor mu? Belli. Peki. Aa, fake Eridi zaten amınakoyim. Aa. Böyle parçalanıyor muymuş <laughs> lan? Arkadaşlar, Böcekler çıkıyormuş içinden. Şunun dibindeki o çikolatayı kaç kişi ha. seviyor ya? Şurası bak, şurası. uy Bazen de var. Kırık çıkıyor ya. Çok kötü ya. Ne çıkıyor? Kornet dibi satan kırık. var bu adam. Kırık çıkıyor ya kırık. Evet. Evet, kırığı içeride kalıyor. Onu diyecektim ben de. Nasıl, satıyorlar mı onun altını? Tabii tabii, direkt kornet altı diye. Dur bakayım, bulurum. bayağı ondan çerez gibi koyup satıyorlar. Bir kere bunu yemesi önemli. Ben önce mesela bu dondurmanın kısmını içine kadar <laughs> emcükle emcük <emcikte gülüyor> bunu bitiriyorum. Sonra e, şeyini yiyorum. Külahı yiyorsun. Kulağı yiyorum. Ben de Dibinde yapayım. çikolatayla. Mesela Magnum'da da öyle. Önce dışını yerim ben komple. Çikolatasını. içindeki beyazı emcükle emcükle yerim. Ben de öyle yapıyorum. Peki dondurmayı ısırarak mı şey yapıyorsun, yalayarak mı? Yalıyorum kardeşim. Peki abi. Isırarak dondurma yenmez. Ben ısırarak yiyorum. Bak bak. Ananı avradını. Bu. Ne yolladın sen ya? Geçen izlediğimiz değil mi ya? Değil değil bu başka. O buydu. Bunun aynısından yapmıştı. Bu bu sefer bunu yapmış. Yanlış hatırlamıyorsam. Oha! Altı mı satılıyor bunun? Çok iyi. Çerez diye atıyordu. Güzel, çok güzel. YouTube'a şey videosu mu çeksek ya? Bilmem nerenin abur cuburlarını denedik. Olur. Ben var ya <laughs> en sevdiğim içeriklerden biri o. Ayılıyorum açıkçası. İçerik için arkadaşlar yanlış an... Bu şeyler de güzel diyor göz kapalı test atıyorum. Önüne getiriyorlar göz kapalı. Hangi markanın tahmin etti? Bir şey diyeceğim. Az önceki kertenkele ne? Biri gerçek mi? <laughs> bu gerçek bu sahte işte. Ama nasıl gerçek? Şu gerçek bu sahte. Nefes. Oğlum. Mu? Oğlum krest gibi bak, bak. Çok tatlı. Nasıl öyle duruyor olan... ya? Aynı nasıl koymuş ama? Harbiden aynı, aynı nasıl koymuş? Hareket diyor zaten. Bence ayağını uğulamış ama <laughs> Bence yok fotoğraf çekmiştir ya. Hayır ya Geko hareketi Ama... alıyor ya abi Nefes alıp veriyor bir de Oğlum bu çizimi komple yapana kadar bu hayvan böyle durmaz sabit ya Bantlamış Ya da en almış. son aldı <laughs> montajla <gülüyor> Allah <'a meştirdim>. bantlamış. <laughs> Olabilir Ya da aynen çekip iki tarafı birleştirmiştir Burada nefes alıp veriyordu da hayvan belli o Soldaki fake. Soldaki fake. Çok Ulan iyi şerefsiz. Yok bu kağıdın üzerine çizmiş de bence burada... Ha. Ha. Sokak fake. Harbiden <laughs> sokağa çekiyormuş değil mi şimdi? <laughs> Çekiyor kağıt çıkıyor öyle <laughs> En sağdaki ya. Bence de bu kola, gibi. değil mi? Abi sen kola içen adamsın bunu anlamam lazım. Ben bunu lazım. içiyorum bir tek oğlum. Çek kağıdı çek kağıdı. Soldaki Erkes... de olabilir bak soldaki de çok kağıt Şu... gibi. Onun üstü. Ortadakiymiş. Bence bu. Yok gözüktü ya zaten. Baksana. Bu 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 iş işte ilk dediğimiz. Aynen aynen. Güzel yapmış ama. Sağ <laughs> üst. Evet. Çok minicik olmuş gibi. Biraz boyut tutmamış gibi. Bir de arabaya koyuyor ya. Psikolojisi bozuk adamı ya. <laughs> Kıtır oyuncak niye var bu adamın? Sağ üstteki daşak. <laughs> şu şu. Bu ne bulan bu? Lokma mı bunun? Silgi galiba. E beni de sıktı biraz yeter ya. Bunu merak ettim ama. Bunu bulmak çok kolay. Orta orta şu şu. Direkt bu. Bence iki sağ. Bu bu. Ben bu işi biliyorsan bu kardeşim nokta. Çalıştır makineyi. Amına bu da fake duruyor ama ya. Hepsi fake lan. En üstteki. En o fake, o fake, fake, o fake. Az önce en, bu fake duruyordu dedi. En, duymadın, en, en üst orta bence. Şu şu şu. Evet evet. Ya abi geç bir kere karar verdin. bundan <laughs> <laughs> üç tane çizimiz yapacak ne bilelim. Ben okumadım onu. Çok belliydi ya. <gülüyor> <gülüyor> Sıktı <gülüyor> tamam geç. Hala Noel Baba kesiyor herif. Bundan bir yemek istedim ama. Çık bunu geç geç geç, geç.